Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, BIST endeksimiz şu anda %0.50 geriledi. Bugün yani saat 5.17'den sonra 10.500'lerden birazcık gerileme yaşandı. Güzel gidiyordu aslında ama neyse, lotların ne kadarı satıldıya bakacağız arkadaşlar. Altınkılıç bugün biliyorsunuz ilk gün tavanda 14.8 milyon lot var. Onun dışında başka hangi hissemiz vardı? Öz Yaşartel zaten Onur Yüksek Teknoloji'ye bakacağız. Onur Yüksek Teknoloji'de de %83'ü satılmıştı hisselerin. Şöyle Altın Kılıç'la bir başlayalım. Altın Kılıç'ta şu anda 10 kademede 15 milyon lot var. Alan tarafta Piramit, Dinamik, Pilip, satan taraf Ziraat Garanti var. Bugün arkadaşlar satılan lot 290.899. Bakalım kapanışa az kaldı. Bir 40 dakikalık bir zamanımız var. Ne kadar lot satılacak karanlık odada önemli. Dikkatlice izleyeceğiz, inceleyeceğiz. Bugünkü satılan lot 290.000 lot satılmış oldu Altın Kılıç'ta. Altın Kılıç'ın toplamda 33.8 milyon lotu var. Bugün 290.000 lot satılmış olarak gözüküyor. Yani %0.85, %1'e yakın bir lot satılmış arkadaşlar. Bilginiz olsun, %1'e yakın, %0.85 lot satılmış olarak gözüküyor. Onur Yüksek Teknoloji. Onur Yüksek Teknoloji'ye geldiğimizde gerçekten tavandaki lot miktarı çok iyi. Yani hala 6. tavandayız bugün arkadaşlar. 4 Haziran itibariyle 6 tavan yaptı. Onur Yüksek Teknoloji'de de bugün satılan lot miktarı 1.4 milyon. Dün 2.4 milyon satılmıştı. Yani %12.60'ı satılmıştı. Bugün 1.4 milyon lot satılmış olarak gözüküyor. Toplamda ise bugünü de kattığımızda 20 milyon 488 bin lot satılmış arkadaşlar. Bu hissenin toplamda 20 milyon 488 bin lot satılmış. Yani %100'ü tamamlamış oldu. 19 milyon 723 bin lotu vardı. %100'ü tamamlanmış oldu. Tamamı el değiştirdi. Bakalım bundan sonra ne olacak? Peki alan tarafta Marbaş Info Pilip var. Satan tarafta A1 Kapital, Deniz Ziraat var. Güzel bir şekilde devam ediyor. Satışlara baktığımızda çok böyle yüklü satışlar göremiyoruz. Sadece yani çok yavaş yavaş satılıyor. Bakın saniyelerden görürsünüz zaten. Merak ediyoruz. Bakalım ne olacak.
İki tane halka arzımız vardı zaten. Birisi Onur Yüksek Teknoloji, birisi de arkadaşlar Altın Kılıç. Horoz ve Yiğit'i zaten halkarzgündem.com adresinde paylaştım. Horoz 13-14 lot paylaşmıştık. İyi paylaştırdı. Yiğit de en fazla 81 lot. Özyaşartel'de de zaten %284 gibi bir oran var. Onu da göstereyim. Özyaşartel'de de satılan lotlar bugün 29 milyon lot satılmış olarak gözüküyor. El değiştirme zaten bunda artık %100'ün de daha fazlasına geçti. Onda da Deniz Gedik Osmanlı var alan tarafta. Garanti Ziraat Halk'ta satan tarafta var. Evet dostlar, şöyle baktığımızda hisselerde bir problem yok ama BIST endeksi düşmeye devam ediyor. 10.488'de sadece harekette bir satış var herhalde. Bankof tarafından İş, Garanti, yani Bankof ve İş tarafından biraz satış gerçekleşmiş. Alış 137 bin, satış 448 bin. Yani Bankof daha önce aldıklarını satmış. İşte bugün 1.5 milyon almış, 1.8 milyon satış gerçekleştirmiş. Daha önce aldıklarını da satmış hatta hareket projede. Bakalım nasıl kapatacak? Önemli olan o. Şu anda eksi de. Özyaşar da eksi de. İnşallah güzel olur. Bu arada Altınay da gerçekten çok yüksek rakamları gördü. Yani 105 liraya kadar bugün çıktı. Ama şu anda tabii ki alışta daha fazla lot var. Yapı Kredi, Ak İş alan tarafta. Satan tarafta ise Bankof tarafından bir satış gelmiş. Bugün 160 bin lot almış. 778 bin lot satmış. Yani daha önce aldıklarını da Bankof satmış olarak gözüküyor. Şöyle göstereyim ben size Bankof'u. Nerede? Altlarda bir yerde herhalde. Bir dakika şöyle bakıyorum. Bakıyorum Bankof. Bankof toplamda 7.5 milyon al 7.5 milyon almış. 4.69'unu satmış arkadaşlar. Arasında da şu anda elinde 2.85 2.8 milyon lot var. İşin elinde bu kadar, vakıfın elinde bu kadar, halkın elinde bu kadar lotlar bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Kick'ten bizi takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Sohbet kısmına sabitleyeceğim. Oraya gelip bana destek verirseniz sevinirim. Oradan canlı yayınlara devam edeceğiz eş zamanlı olarak. Hoşça kalın dostlar.